Herkese merhaba. Bugün VIBERATE Token nedir? Onun hakkında konuşacağız. Konuşmadan önce kendi yorumumu eklemek istiyorum. Öncelikle fiyatına baktığımız zaman 0.027 cent civarında bir fiyatı bulunuyor. En yüksek fiyatına da 0.75 cent civarında ulaşmış bir tokenden bahsediyoruz. 198 milyon dolaşımda arzı bulunuyor. Benim bu tokende fiyat tahminim uzun vadeli 1-2 yıl içerisinde 1 doları rahatlıkla görebileceği yönünde. Müzik sektöründe olduğu için ve müzik kategorisinin daha kripto para ile buluşması henüz çok emekleme aşamasında olduğu için biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Şimdi dilerseniz VIBERATE Token nedir ona geçelim. VIBERATE bir müzik platformu olan Viberate'ın yerel kripto para birimidir. Bir VIBERATE hesabına kaydolmak tamamen ücretsizdir. Viberate'ın kullanıcılara sunduğu özellikler: VIBERATE sayesinde kullanıcılar tüm araştırmalarını tek bir yerde yapıyor. Aranılan her ismin eksiksiz ve zengin bir sayfası bulunuyor ve bilgiler sürekli güncelleniyor. Kullanıcılar geleceğin yıldızlarını ve işbirliği fırsatlarını bulmak için veriye dayalı içgörüleri kullanarak her zaman bilgi sahibi olabiliyor. VIBERATE platformu ile kullanıcıların kendi işlerini de sergileyebilir. Böylece müzik endüstrisinde bir yer edinerek kendilerini tanıtabiliyorlar. Platformun akıllı algoritmaları ve kullanıcıların kolay erişimine imkan tanıyor. Bunlara ek olarak VIBERATE Page sayesinde profesyonel tüm özelliklerini tek bir sayfada açıklayabiliyorlar. Tüm temel ve iletişim bilgileri, profil resmi, sosyal medya ve akış kanal bağlantıları ve hayranlarına ihtiyaç duydukları tüm bilgileri tek bir yerde sunuyor. Öte yandan VIBERATE Analyst şu anda kullanıcılara en güncel müzik analizini sunuyor. Analyst tüm müzik profesyonellerine fayda sağlıyor. Sanatçılardan yöneticilerine, etkinlik ve festival organizatörlerine, mekan sahiplerine herkes bu platformu kullanabiliyor. Ayrıca herkes Viberate'ı kariyer iş kararlarını daha kolay ve daha az riskli hale getirmek için kullanabiliyor. Sanatçılar ve yöneticileri kariyerlerini ve rekabeti izleyebilecekken diğerleri sanatçıları kendi aralarında karşılaştırabiliyor ve kadrolarına, etkinliklerine en uygun olanları belirleyebiliyor. Evet dostlar, videom bu kadardı. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Sadece kendi düşüncelerim ve kendi bilgilerimi aktarıyorum. Son olarak herkese iyi günler diliyorum.